Türkiye Enduro ve A T V Şampiyonası üçüncü Ayak Fethiye Yarışı, on yedi Kasım Pazar günü saat onda Akdeniz Offroad Park Fethiye'nin Esenköy Mahallesi'nde gerçekleşecek. Yapılacak olan Türkiye Enduro ve A T V Şampiyonası, üçüncü Ayak Fethiye Yarışı öncesi, Fethiye Beşkaza Meydanı'nda motosikletlerin güvenlik onayı alınıp, magazin startı verildi.
Uzun bir aradan sonra yine Fethiye'mizde e, Türkiye Enduro ve A T V Şampiyonası'nın startını hep birlikte verdik. Yarın çok keyifli bir şampiyona bizi bekliyor. Yaklaşık yüz sporcumuz yarın bu zorlu mücadeleyi Fethiye'de yapacaklar ve sezonun finalini Fethiye'de vereceğiz. dört tane Fethiyeli e, sporcumuzun yarın şampiyon olma olasılığı çok yüksek. Hepinizi bu organizasyonda desteğe davet ediyorum.
Kaç bölgeden sporcular var?
Şu an hocam toplam e, on ilden e, katılan sporcularımızla A T V sınıfı bir bayan sporcumuz dahil olmak üzere. Dün e, sıralamada e, özür diliyorum antrenmanlarda e, en az on sporcumuz biraz mekanik sorun ve sağlık problemi yaşayanlardan kaynaklı problem yaşadık. E, yoksa yüz on sporcuyla e, startı veriyor olacaktık. Durumları iyi, bir sıkıntı yok. Mekanik problem e, yaşadıkları için de bugünkü startı alamayacaklar.